Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Efe, efekt verdim kendime.
biraz daha yaklaşır mısın? Ses gitmiyor.
Yakışıklı öleyim bari.
Sağ eline vuruyorsun sen.
Robot abi, robota ölmeyiz yani. Buradan robota ölünmez. Buradan robota ölen tam ahmaktır yani, öyle söyleyeyim.
A few moments later.
Ya Allah'ım ya. <laughs> Öldük ya, yapacak bir şey yok. Kendim Allah'ımız.
Bak efsanevi çıkarsa sana iki bin taş aldırıyorum. Tamam mı? Ne oldu, korktun mu?
Harbi, harbi mi?
Yani kafama göre yani.
Efsanevi çıktığı zaman ben iki bin taş mı alacağım?
Aynen.
Oğlum harbi efsanevi çıkınca şey aldıracak mısın bana iki bin taş?
Kafama göre kardeş.
Büyük kutulara geçtik şu anda bu arada.
Bundan sonra yaptıklarına dikkat et.
Of. Şu anda gerildim ha. Vallahi gerildim. Bak Batuhan'dan o, Batuhan'dan o kadar korkmuyordum.
Neden?
Batuhan linç yeme korkusuyla beraber bayağı engel.
Abi.
Gururumla düşmana korkuyu saldım. Ya Berat ne kadar heyecanlı bir video yapmışsın ya.
Tamam, ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü.
Bizimkini bizimkini beğenmiyor ama arkadaki müzik de o, olayı daha da böyle heyecanlı hale getiriyor ya. Tararan tan tan taran. Yeah. Tan tan taran tan tan tararan tan tan. Let's go. Tan tan taran tan. Çok heyecanlı ya. Allah'ım. Hayat istiyorum kardeşim kırılmasın.
Hoş geldin kralım.
Laz Ali kalk.
Oğlum.
Sen şurada bebek çömel şöyle emekten şeyi al.
Beyler niye hep bunları yapıyoruz biz?
At.
Ya niye ha?
Üstüne çık.
O, oyunla ilgili bir şey yapsaydın.
Üstüne çık. Batuhan üstüne çık.
Oyunla ilgili.
Oyunla ilgili.
Sen üstüne çık.
Ben niye üstüne çık?
Beyler.
Berat sen de üstüne.
Ya bu üstüne çıkma olaylarını yine ben başlattım.
Yunus en üstüne atla yataktan. Yatak. Yataktan atla.
Hayır.
Yataktan atla.
Yok yok oğlum.
Atla.
Oğlum, oğlum sarı dolar yiyeceğiz.
Atla. Kral.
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 Kral sarı dolar yiyeceğiz.
Atla. Olsun yemezsin atla. Yat.
Oğlum Yunus, Yunus. Ah!
Bugün yanımda çok özel bir konuk var. Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk, sağ ol.
Arkadaşlar Ali abi zar zor videolar alıyoruz.
Yok ya. Gel dedin geldik işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Kaç kere daha hoş bulduk sağ ol demem gerekiyor.
Abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk sağ ol.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol.
Abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk sağ ol.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol. Kaç kere daha hoş bulduk sağ ol demem gerekiyor.
Bir çık video, Allah kahretsin ya. Ben de o zamanlar sana bayağı böyle abi seni çok seviyorum falan diyordum ya. Bu çok uzun bir süre devam etti. yüz bin, iki yüz bin aboneye kadar devam etti bu bayağı.
Ne? Beni sevmem mi? Sonra ne oldu?
Hayır, seni seni sevmiyordum işte, sorun orada.
He, sonra ne oldu? Şu anda hala sevmediğini az önce söyledim.
Hatta ben ben şu an seni seviyorum biraz.
Az önce demedi mi sevmiyorum dedi.
Ben inadına söyledim onu ya.
Ha, seviyorsun.
Biraz.
O zaman öp.
Ya git.
Öpeyim.
Hayır.
Yok kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pemiyim sonra gelecek sıran. Tam pemi erken Piper vurdu yandan. İtiraf etsene, niye şey yapıyorsun? İtiraf et.
Run.
Aa! Aa! Aa!
İtiraf.
Telefonum nerede?
Orada.
Aa! Lan mega kutu açmışız yanlışlıkla.
Büyük kutu.
<laughs>